Ayşe, senin şu kız Seda evde mi? Hiç görünmedi. Evde evde. Da hanımefendinin odasından çıktığı yok ki. Aa, evde yani. Hanımefendinin odasından çıkmıyormuş demek ki harbiden. Kız Seda! Merhaba. Kız ne yapıyorsun sen o telefona? Bırak bakayım şu telefonu. Kaç dakikadır elinde kim bilir. Tabii onu Allah bilir. Kim bilir odanda neler yaptın? Acaba ödeve mi baktın? WhatsApp'tan neye baktın söyle. Ödevime. Ne? Ödevi yaptın mı? Yapmadım. Ayrıca sana ne? Kız ne yapıyordun? Annenin yüreğini indirecektin. Anne şaka yaptım şaka.